Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
KPSS puanlarınız, sıralamalarınız açıklandı. Hayırlı olsun öncelikle.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. İnşallah istediğiniz yerlere, güzel yerlere atanırsınız diyelim.
Evet, İlknur Hocam, sen puanın açıklandığında nasıl oldu?
Yani benim nasıl oldu? Ben köydeydim arkadaşlar. Tam bir bayram günüydü. <laughs> Gelen giden soruyordu işte sıralaman kaç, puanın kaç, sıralaman kaç.
En sevdiğimiz günler zaten bayram günleri.
<laughs>
Özellikle KPSS sürecinde.
Yani bir de ben zaten şu anda 20, 41, o zaman 26'yı açmıştım. O şekilde atandım. Yani sıralamamda hani böyle sınırdaydım.
Çok hayır yoktu diyorsun.
<laughs> Hani gelen yok işte bu kadar kaymaz. Yok olmaz. Yok atanamazsın sen falan. Daha çok benim moralim bozuluyor falan böyle. Gidiyorum yukarıya bir sinir krizi geçirip sonra tekrar aşağıya iniyorum kaldığım yerden devam.
Resmen yaşadı arkadaşlar şu anda o dakikaları. Arkadaşlar ben mesela açtım. P3 puanım 90'dı. Diğerini tabii ki sonradan açıklanıyor biliyorsunuz. Hani kendi alanınızdaki sıralama. Ben onu gördükten sonra tamam dedim, artık memurluğu hak ettik. Şimdi hemen bu noktada P3, P10, P121 nedir? Ona geliyorum arkadaşlar. İşte bak ben dersimi de böyle işlerim.
<laughs>
Hayatın içinden başlayıp <laughs> P3 puanı arkadaşlar geçmiş olan bir videomuzda da bahsetmiştim. Düz memurluklar, işte mesela zabıta olacaksın onun için veya belediyede işe başvuracaksın onun için veya işte gardiyanlığa başvuracaksın. Yani farklı alandaki üniversite mezunu olarak memur alınan hangi memurluk varsa hepsinde genel olarak P3 kullanılır. Ben de bu P3'le hani dedim, P3 puanımı görünce dedim ki tamam, yani buradan bir şeye mutlaka gireriz artık. P121 puanı tabii ki bizde önemliydi. Peki P121 ile P10'un farkı ne? P121'de alan sınavı da var arkadaşlar. Yani şu anda biliyorsunuz 16-17 branşta alan sınavı var. Fizik de bunlardan bir tanesi. Eğer ki alan sınavınız varsa P121 puanınız önemli. Kendi alanınızda atanmak için, yani mesela fizik öğretmenliğinden atanmak için benim puanım. Bunun kendi alanınızdaki sıralaması sonradan açıklanıyor. Şu anda var olan sıralama biliyorsunuz nedir? Genel sıralama oluyor.
Evet, yani şu anda sınava girenlerin arasında kaçıncı olduğunuzu görüyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Yani bir de kendi branşınızın arasında kaçıncı olduğunuzu sonra öğreneceksiniz.
Heh. Asıl önemli olan o. O açığa çıktıktan sonra artık diyorsun ki tamam, ben atandım.
Evet.
Mesela bu sene işte Türkçe öğretmeni olan akrabam, yani halamın kızı. Mesela kaçıncıydı İlknur'u?
Hı hı. 1000 küsür bir şeydi.
1000 küsürdü.
1000 kişi olabilir.
Mesela 1200-1300 civarı bir alım vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
O mesela kontenjan açıklanıp kendi sıralaması da açıklanınca tamam ben atandım dedi mesela.
Evet.
Ya da biz de işte hani ilk çıkınca belli değildi ama işte kontenjanda 150 kişi açıklandı. Ben de 70. oldum mesela. Tamam dedim, biz atandık artık. Yani öğretmenlik anlamındaki atamanızı ancak hani kendi alanınızdaki sıralama ve kontenjan belirlendikten sonra anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bunda da mülakata falan giriyorsunuz. Mülakattan sonra bir sonuç alıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şimdi dediğim noktaya gelelim. Şu andan sonra neler olacak? İlknur Hocam neler olacak bu andan sonra? Şimdi ben puanımı ve genel sıralamamı öğrendim. Arkadaşlar ilk önce kontenjanlar açıklanacak. Daha sonra sizin tabii ki belirli bir alanınızdaki sıralamanız açıklanacak. Sonra siz eğer bu kontenjanın içine dahil olursanız, yani alınacakların 3 katı çağrılıyordu. Bu çağrılanlar arasında olursanız mülakata çağrılıyorsunuz ve mülakatta da başarılı olursanız artık atanıyorsunuz. Güvenlik soruşturması artık yok arkadaşlar. Bunu Anayasa Mahkemesi iptal etmişti.
Evet.
Evet, bu şekilde.
Yani şu anda önemli olan, yani mülakata çağrılabilmek için arkadaşlar sizin alanınızda kaç kişi alınacaksa onun 3 katı kadar olan sıraya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında da mülakata giriyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum ama
Evet, şu an yapacak bir şey yok bu anlamda yani. Bekleyeceksiniz arkadaşlar.
puanınız yüksekse hani bu P121 ya da P10'da çok hani yüksek yapamadıysanız bu diğer memurlukları da düşünebilirsiniz. Yani hani en azından devlet memurluğu hani sizin.
Ya bu artık kişiye kalmış bir şey yani. Ben düşünüyordum. Bu artık size kalmış.
Evet.
Peki atama ne zaman oluyor hocam? Arkadaşlar bakın, bunun kesin ve net bir tarihi yok. Yani işte kesin olarak her ay Şubat ayında olur. Böyle bir hani garanti yok. Kimse vermiyor böyle bir garantiyi size. Ama genel olarak Ocak'la Mart arasında bir atama oluyor. Daha sonraki süreçte de yani yaz aylarında da başka bir atama daha oluyor. Yani şu an en erken Ocak ayında hani diye söylesek yanlış olmaz ama tabii ki kesin değil.
Evet.
Şubat'ta da olabilir, Mart'ta da olabilir ve sayılar hiç belli değil. Öyle değil mi İlknur Hocam?
Hı hı. Yani ne zaman olacağını biz de kestiremiyoruz arkadaşlar şu anda. Yani hani takvim de tam belli değil. Hani şu tarihte atama olacak, şu tarihte yerleştirilecek, işte kararnameler gelecek falan, böyle bir şeyden de bahsedilmiyor.
Hı.
O yüzden bilmiyorum.
Peki bize ataman olduğunda nasıl sevinmiştin onu da anlat. <laughs>
<laughs> Yani bizim annemin <laughs> günü vardı zaten. <laughs> Ben bir yandan poğaça falan yapıyorum işte, yarın hazırlık. Teyzemin kızı var işte. Buradan ona selamlar gönderiyorum. O da biz de beraber hamur işleriyle falan uğraşıyoruz. Ben gördüm bir arkadaşım, hani Facebook'a bakarken bir gördüm, baktım benden sıralaması sonra olan bir arkadaşım atanmış. Aa dedim, o atandıysa ben ondan önceydim, o zaman benim kesin atanmış olmam lazım. Sonra girdim hemen baktım ama kimseye ses çıkartmıyorum. Annem bir yandan dürtekliyor, kalk teyzen iş yapıyor sen yapmıyorsun. <laughs> Kalk çabuk falan. O arada baktım, sonra tabii ki çok büyük bir mutluluk, herkes her şeyi kenara bıraktı falan, sevinmeye başladık.
Doğru yola.
<laughs> Sonra doğru yola çıktık.
Biz ikimiz de aynı yıl atandık arkadaşlar ama İlknur ek atamayla ben hani ilk atamada gitmiştim.
Evet.
Böyle inşallah size de böyle güzel sevinçler yaşamayı Allah nasip eder.
Amin inşallah.
Ben de bir başka videomuzda bahsederim arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu an yapmanız gerekenler hani beklemek en büyük yapacağınız şey arkadaşlar. Ve de tabii ki artık bu hani size kalmış farklı fırsatları da düşünebilirsiniz.
Yani düşüncemiz hani bu seneki genel kültür yeteneğin daha zor olduğunu duymuştuk. Hani puanlar daha düşebilir ama sonuç olarak sıralama değişmeyecek arkadaşlar. Sen yapamadıysan öteki adam da yapamayacak. Hiç moralinizi bozmayın.
Evet.
Kontenjanlar hiç belli olmaz. Sıralamanız hiç belli olmaz. O yüzden şu an moraliniz iyi olsun arkadaşlar. Beklemekte, sabır göstermekte fayda var diye düşünüyorum. Yani tabii ki bir taraftan da eğer hani gerçekten senin için kötü geçtiyse, yani mesela ilk yıl ben daha sınava girdim. Türkçeyi öyle kötü yaptım ki ya inanılmaz bir şey ya. O kadar çok çalışmıştım. Daha en baştan bitti mesela benim için. Ben biliyordum ve de bittiğini yani. Daha ilk yıl girdiğim zaman. Böyle bir durumda mesela kendinize bir aralık verip daha sonrasında da çalışmaya tekrardan koyulabilirsiniz. Yani bunda da fayda olabilir. Teşekkürler arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.